Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Anayasa Mahkemesi'nden son çıkan ışıkları söndürsün. Tamer Korkmaz. Anayasa Mahkemesi üyesi Engin Yıldırım'ın Salı gecesi Twitter'da zuhur eden "Işıklar Yanıyor" repliği, Anayasa Mahkemesi ışık evi mi olmuş dedirtti. Darbe iması içeren bu çıkış Ankara'nın siyasi kulislerinde dalgalanmaya neden oldu. Büyük tepki gördü. İlk tepkiyi İçişleri Bakanlığı fevkalade isabetli bir karşılıkla verdi. Bakanlık merkezinin fotoğrafı eşliğindeki "Işıklarımız hiç sönmüyor" paylaşımıyla. Madem öyle gel böyle yahut Hodri Meydan demeye getirdiler. Hain FETÖ cuntasının on beş Temmuz gecesi korsan bildiri okuttuğu T R T'ye beraberindeki vatandaşlarımızla girerek binayı darbecilerin işgalinden kurtaran bakanın Süleyman Soylu olduğunu bu vesileyle bir daha hatırlıyoruz. Son dönemde ise A Y M Başkanı Zühtü Arslan ve onun dublajcısı Engin Yıldırım'la İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında yaşanan tartışmalar hafızalardaki tazeliğini koruyor. Karşılıklı beyanların ardından Soylu'nun A Y M Başkanı'nın mesleğe aldığı amirlerin yüzde kırk birini FETÖ'den ihraç ettim şeklindeki sözleri Zühtü Arslan'a havlu attırmıştı. Bu hadisenin hemen ardındansa M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi yeni hükümet sisteminin doğasına uygun biçimde baştan yapılandırılmalıdır, A Y M kapatılmalı, Divanı Âli kurulmalı şeklindeki sözleri dikkat çekmişti. Çevir kazı yanmasın. Engin Yıldırım'a dönecek olursak, mister Yıldırım iki bin on yılında dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından A Y M üyeliğine seçilmişti. Görev süresi iki bin otuz birde sona erecek. Engin Yıldırım önce hukukun ışığını kastettim diyerek çevir kazı yanmasın çalıştı. Ardından da özür diledi. Ne var ki özür dilemesi yeterli değildir. Bir an evvel istifa etmelidir. Çünkü bu çıkışı taammüden yapmıştır. Artı bu tavrı ihsas-ı rey anlamına geliyor. Yazdığı o cümlenin siyasi tarihimizde ne manaya geldiğini bilmiyor olamaz. Gayet iyi bildiği için yazıyor zaten. Genelkurmay'ın ışıkları yanıyor lafı uzun yıllardır darbe hazırlıklarını ifade etmek için kullanılıyor. Komprador Burjuvazi'nin televizyoncusu Mehmet Ali Birand'ın Türkiye'nin yakın siyasi tarihini anlatan belgeselinde formüle ettiği bir repliktir. Geçmişin apoletli gazetecilerinden Kurtul Altuğ'un Genelkurmay'ın ışıkları yanıyordu başlıklı bir kitabı bile vardı. mister Altuğ, yirmi sekiz Şubat darbesinin siyasi ayağındaki bir numaralı isim olan Demirel'li malum süreçte yaptığı ekran söyleşileriyle de hatırlıyoruz. Yaman sorular. A Y M üyesi Yıldırım her ne kadar çark etmiş olsa da ne oldu da ışıkları yaktınız yahut neden gece mesaisine çıktınız ya da hangi mücbir sebeple ışıkları yaktınız yollu suallerin cevabını vermek zorundadır. Yazı başlığı nereden koşuyor? bin dokuz yüz doksan ikide İngiltere'de genel seçimlerin yapılacağı gün Muhafazakar Parti'nin başbakan adayı John Major'u destekleyen tabloid Sun gazetesi şu başlıkla çıkmıştı.
Şayet bugün seçimi İşçi Partisi lideri Neil Kinnock kazanırsa İngiltere'den son çıkan lütfen elektrikleri söndürsün. Bu çarpıcı manşette muhtemel neticenin nedenli berbat bir durum olacağını anlatmak üzere manidar bir benzetme yapılmıştı. Yazımızın başlığı işte bu ilginç başlıktan mülhemdir. Anayasa Mahkemesi'nde bir süre başkan vekilliği de yapmış olan bir üyenin ışıkları yakan paylaşımı, A Y M'nin bir dolu tartışmalı kararı hatırlandığında bardağı taşırmış oldu. Ez cümle M H P lideri Devlet Bahçeli'nin A Y M ile alakalı önerisi hayata geçirilmelidir. Bir başka deyişle mevcut yapısıyla devam etmesi mümkün olmayan Anayasa Mahkemesi'nden en son çıkacak kişi hiç kimse bir zahmet elektrikleri söndürmelidir. Fransa'da laikçi faşizm tam gaz. Emmanuel Macron mikrobu ülkesindeki Müslümanlara İslam'a savaş açtı malum. Son olarak Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, radikal İslamcılıkla mücadele iddiasıyla bu yılın başından itibaren ülkede yetmiş üç cami, özel okul ve iş yerinin kapatıldığını açıkladı. Eh, Cumhuriyet'teki laikçi taş kafa İnce Özdemir'in acayip mutlu olduğuna hiç kuşku yoktur. Sadece bu son örnek bile Fransa'daki laikliğin İslam düşmanlığıyla eş anlamlı olduğunun tescilidir. Hani din ve vicdan özgürlüğü laikliğin teminatı altındaydı? Türkiye'deki laiklik putçularının sevgili Fransa'sı işte budur. Avrupa Birliği'nin Almanya ile birlikte başat ikilisini oluşturan bu Fransa, Türkiye'mize küstahça saldırmayı adeta günlük spor haline getirmiş vaziyettedir. Fransa'da cami kapatmak, Almanya'da ise cami yakmak sistemli bir devlet politikasıdır. Batı putçusu Ertuğrul'un Türkiye'yi her fırsatta itelemeye yeltendiği Hristiyan kulübü, Avrupa Birliği'nin dominant ikilisinin hakiki yüzü tam olarak budur. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.